Herkese yepyeni bir Farming Simulator bölümünden selamlar sevgili arkadaşlar. Efendim geçtiğimiz bölümde bir üzüm tarlası oluşturmuştuk ve üzümlerimiz hasata hazır hale gelmişti. Bu bölümde de bu üzümlerimizin hasat işlemini yapacağız. Üzümleri hasat edeceğimiz biçer döver buymuş sevgili arkadaşlar. Hayatımda ilk defa gördüm. Tamam mı? <laughs> Oyunda gördüm. Acayip bir alet. Çok değişik bir çalışma prensibi var. Bak şimdi şöyle şu ortadaki boşluğu görüyor musunuz? Bakın. Bunları üzümlerin bağları bunların arasına koyacağız. Aradan geçirmemiz lazım yani bu aleti. Bu kendi kendine hasat ediyormuş. Arkada da şöyle küçük bir deposu var, bakın görüyor musunuz? Oraya da dolduracak. Oradan tekrar kamyonete doldurup satmayı deneyeceğiz. Şimdi şöyle bir bakayım, biçer döveri önce bir açıyoruz arkadaşlar. Şöyle. O kendini yükseltiyor bakın. Fena. Tamam. Açtıktan sonra direkt zaten yapmamız gereken başka... Kornası ne lan bunun? Ha, normal dandik kornası varmış. Başka yapmamız gereken bir şey yok. Direkt çalıştırıyorsun abicim. Bak görüyor musun? Bak. Alet çalıştı. Tamam mı? Bunu kiraladım zaten, geri vereceğim. Şimdi şu araya bir girmeye çalışalım bakalım. Bakalım girebilecek miyiz? Şöyle. Buradan şöyle hızımı da düşüreyim ben hatta. İyice. Tamam. Bir gelsin bakayım. Aynen böyle. Ha, bak o oraları sallıyor, görüyor musun? Bak yaklaştırayım şöyle. Bak görüyor musun? Işıkları açabiliyor muyuz? Bir fayda etmiyor ışıkları açsak. Aradan üzümleri sallıyor. Bak görüyor musun? Onları döküp yukarıdaki kendi haznesine dolduruyor. Üzümler bitiyor mu arkadan? Aynen. Aynen öyle. İçeriye bakın, buradan yan taraftan dolduruyor. <laughs> Görüntüsü güzelmiş lan bunun. 142 litre üzüm oldu sadece bu bağdan. Ne oldu lan? Bir şeye takıldı. Yamuk geldik herhalde arkadaşlar. Şöyle. Üzümleri seyredelim derken yamuk gelmişiz. Takıldı. Evet şöyle. Evet ilk taraf bitti. Hemen şöyle dönelim buradan. Tam araya denk getirmek biraz sıkıntı oluyor. İki tane atladım bak. İki tane atladım, öyle girdim. Tekrar geriye gitle dönle mönle uğraşmayayım diye de uğraşacağım galiba. Abi bu nasıl bir alet ya? Bir dakika. Şöyle gelmemiz lazım. Gel bakayım. Biraz sağ yap. Şöyle gel. Heh, devam et hocam. Tamam. Direkt böyle hasat etsin işte. Şöyle bir tık daha hızlandırayım mı? Heh, biraz daha hızlı gitsin. O alet güzelmiş ya. Sevdim, baksana üzümlere fıtı fıtı arkaya. Hop hop oradan alıp alıp atıyor. Alıp alıp atıyor.
Çok güzel aletmiş. Yaprakları da, üzüm yaprakları da buradan aşağıya doğru düşüyor tekrar. İsterseniz bunlarla da şey yapabiliriz. Neydi lan o üzüm yaprağıyla bir yemek yapıyorlardı kadınlar. Aman işte ondan siz anladınız. <laughs> Ondan yapabiliriz. Güzel alet, güzel. Tatlı aletmiş. Şimdi iki tane atladık. Aslında atlamasam da olur da. Neyse atladık artık. Hala üzüm geliyor. Nasıl oluyor? Ben buraya giremeyeceğim gibi ama. Hadi bakayım. Dur bir önden daha güzeldi ya. Önden daha rahat giriyordum. Bekle. Şöyle yapacağım. Gel abi. Saat kaç olmuş lan? Saat sabahın 8'iymiş oyunda. Şöyle. Buyurun hocam. Buyurun, tam ortaladım. Fıtı fıtı üzümlerimi hasat ediyorum sevgili arkadaşlar. Oğlum bunu elle toplasak daha iyi değil mi ya? <laughs> He? Bu kadar masrafa niye girdik ki ben anlamadım. Elle toplayaydık. Değişik alet ya. Ne aletler çıkarmışlar ya. Baksana nasıl sallıyor üzümleri bak. Asmaları nasıl sallıyor. Fıtı fıtı sallayıp döküyor bu tarafa. Işıklarımı açayım yine de. Birazcık aydınlatıyor orayı işte ise. Tamam. Biraz daha geniş al Erdem şöyle. Lan takılma oğlum, tahtalara takılıyor. Tamam. Şimdi makineyi durdur. O içindekileri halletsin. Bekle. Hepsini halletsin. 2,5 ton çıktı. %90, %80'i doldu. Zaten tarla tam bu biçerdöverin kapasitesine göreymiş. Evet. Tamam. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Benim o römorkum nerede? Diğer tarladaymış. Bekle. Onu bir diğer tarladan alıp geleyim ben buraya. Bekle bir oraya gideyim abicim. Tavukların yanına koymuşuz. Bu arada tavuklar ne durumda hiç bakmadım. Yumurtalarını verdiler mi bir bakalım. Öldüler mi kaldılar mı? En son bunlara yem vermiştim ama bayağı bir. Yo. Ölme ölme yok. Hepsi yaşıyor.
Ne yapıyorsun lan? Düdük makarnası. Tamam. Aha burada. Oo, yumurtalara bak. Ay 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 ay. <laughs> Ne kadar var? 8698 litre. Sen ne diyorsun? Ha o şey mi? Ha besin, tamam. 8000 litre besin varmış. Sağlıkları %10 mu? Nasıl yani? Nasıl yani %10? Bir dakika dur abicim. Burada 854 tane yumurta varmış. 231 kilogram olmuş. Ah lan, çok iyi değil mi? Çok iyi değil mi? Bir şunların yemine bakayım hele bir. Gelmişken. Oyunu da kaydetti. Abicim 10.000 adet yumurta varmış. Sağlığı %10'muş. Niye ölüyor mu? Yaşlandın mı lan sen? Toplam kapasitesi tamam abi varmış. Yüzde tahıl var işte. Hepsi tahıl buradakilerin. Horozlar yetişkin erkek kümes hayvanlarıdır. Tavuk kümesini şenlendirir. Parantez içinde sayılarla ilgili gıdanın etkinliğini gösterir. Bir şey diyeceğim. Bunun niye şeyi sağlığı %10 ya? Çoğalma %0. Burada bir acaba yemde çeşitlilik mi yapmak gerekiyor? Neyse ona bakarız ama yumurta vermişler yani sonuç olarak. Baksana. Çok iyi. Tam 500 tane şeyim var. Tavuk ve horozum var toplam. Şunu bir götürün. Bunun içi boş mu? İçi boş. Okey. Bunu götürelim. Arkasına üzümleri dolduralım. Satacağımız bir yer bulalım arkadaşlar. 1.218.000 TL param var. Tarlaya girme. Kümesi yıkma. 1.218.000 TL param var. Bakalım ne kadar kazanacağız şeyden. Ne oldu oğlum? Niye çıktın? Ne yapıyorsun kanka? Heh. Evet. Bakalım ne kadar kazanacağız üzüm işinden. Şimdi bu yandan boşaltıyordu diye hatırlıyorum. Allah! Devrilecek lan remork. Bir dakika. Şöyle geldim. Nereden? Ne oldu lan, bir oyun kastı. Şöyle arkadan boşaltacak bu. Yandan değil bunun boşaltması. Bir dakika, bunu ben böyle bırakayım. Şunu çevirsem sanki daha rahat edeceğim gibi hissettim. Şöyle gel. Şöyle çevir. Hadi bakayım. Gel gel gel. Hepsini alır mı bu? Alır alır. Tamam değil mi orası? Boşa gitmiyor. Hocam boşaltma neydi? Biçer döveri çalıştırmadan boşaltamıyor muyuz? Hız kontrolü Aa, nasıl boşaltacağım ben bunu? Ha, katlamam mı gerekiyor? Bir dakika. Bir dakika. Ne diyor? X.
Bir dakika. Bunu nasıl boşaltacağız? Hayda. Bunu nasıl boşaltacağım oğlum? Direkt buradan boşaltıyorduk. Aha. Bundan almamız gerek. Kirala. Tamam. Römorktan dolayı yavrum, römorktan dolayı. Şimdi bir dakika. Diğer traktörü de markete getireceğiz. Peki o traktöre iş atasam gelir mi? Şu muydu? Şu muydu? İş oluştur. Buna iş atasam gelir mi? Seçtiğim yerden dolayı geliyor. Geliyor geliyor, tamam. Marketin içini seçiyormuşuz. O yüzden gitmiyormuş arkadaşlar, tamam. Şimdi o arkadaşım gelsin. O gelene kadar ben bunu boşaltayım. Tamam mı? Römorka. Ondan sonrasına bakalım. Geliyor mu lan? Bir yere takılmasın da. Ha, geliyor. Bak şurada. Tarlaya marlaya giriyor bu. Allah abi pardon. Bizim diğer arabaya bakıyordum da pardon, kusura bakma. Bunu zaten üzüm şeyini geri göndereceğim. Ya da kalsın mı ya bende, ama kiralamıştım, kalamaz. Şimdi biçerdöveri aç. Açsana oğlum. Ha, açıyormuş zaten. Tamam. Buraya gel. Bu buna yetecek mi ama? Bu sanki buna yetmeyecek gibi bu römork ama. Hadi bakayım. Tamam. Yüklemeyi başlat abicim. Bakalım bir. Oh, fıtı fıtı üzümler. Oh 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 oh. Bu buna yetmeyecek gibi ama bir tur daha mı yapmam gerekecek? Al lan hepsini. Al hepsini. Al hepsini. Al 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 al. Vallahi oldu. Helal. Tamam. Traktörüm nerede kaldı? Traktörüm nerede kaldı bir bakayım. Aha gelmiş kral. Helal lan sana. Gel kankam. Sağda bırak. Çabuk gel biraz ya. Şş, çabuk gel oğlum. Römorkla birlikte gelmiş düdük makarnası. <laughs> Gerçi arkada römork bağlıydı, ne yapsın? Bırak lan bana. Bırak. Lan bıraksana. Neyse getirsin de orada bıraksın, dur. Şimdi römorku çıkartacağım, bunu takacağım. Dön hocam. Oha ne geniş aldın be. Dön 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 dön. Heh tamam, buraya bırak demiştim. Çok güzel, teşekkür ediyorum sana. <laughs> Şimdi şu üzümleri bir alıp götürelim bakalım ya. Bakalım nereye satacağız. Şöyle marketim burada kalsın benim remort. Ne olacak ki, tekrar alırım sonra. Allah. Heh.
Tamam. Yanlışlıkla ağırlığı çıkarttım da. Bekle. Şöyle geldim. Yağmur başladı ya, Mart ayındayız. Tamam. Şimdi gelelim satışlara. Üzüm. Fiyat dalgalanmasını görebiliyor muyum ben? Onu nereden görüyorduk ya? Buradan bir yerden fiyat dalgalanması. Ha, yok bu değil. Heh, şu. Şimdi biz neydeyiz? Mayıs'tayız. Zaten Mayıs'ta en iyi pozisyonda değil miymiş? Aynen öyle. Bu ne? Gold Rest Vadisi 2145 TL veriyormuş. Hocam buraya gidelim. Oraya gidelim. Neresi orası? Aha, arka tarafta. Aa, yakın. Bir bakayım. Bir bakayım. Göster haritada. Aha. Oo, trenin oraya mı satacağım? Trene satmam. Normal bir şeye veremiyor muyuz? Bir dakika, buna bir bakayım. Bu neredeymiş? Bu da hemen yakında. Heh, fabrikaya satalım aynen. Biraz ucuz olsun ama fabrikaya satalım. Yoldan dümdüz gideceğim abi, gel. Trenle mirenle uğraşamam. Trende sanırım galiba treni bekliyordun. Ondan sonra bir de kendin mi çıkartıyordun arkadaşlar? Ne öyle bir şey vardı değil mi? Yani şimdi trene vereceksin. Ondan sonra treni sen kullanıp şehrin belli bir kısmından dışarıya mı çıkman gerekiyordu? Galiba öyle bir şeydi ya, yanlış hatırlamıyorsam. Öyle bir şey vardı herhalde. Ya da yanlış mı biliyorum bilmiyorum. Bakalım bir gidelim. Şu fabrikaya satalım. Normal üzüm olarak satıyorum arkadaşlar. Fuhrman. Furman. Furman. İşte nasıl okunuyorsa. Üzümlerim nasıl lan? Baksana sapları bile var ha. Alta girince boş görünüyor. Fotoğraf koymuşlar oraya gidip bak. Görüyor musun üzümlerimi? Evet. Hemen benim çiftliğin karşısındaymış üzüm satacağım yer. Çok iyi. Şahane. Bekle. Geliyorum, bekle. Bekle beni ho. Hemen buraya ilk satışımızı. Bu oyundaki ilk satışım değil mi? Aynen, bu kariyerdeki ilk satışım bu olacak. Fabrikaya bak. AVM lan bura. Grocer yazıyor. Şöyle. Döndüm buradan. Koydum nokta belki son. Ben bunu bilmem aynı fon dedim sana. Geldim abicim. 1218 arkadaşlar param, unutmayın. 1 milyon 218 bin. O ne oğlum, buraya yere mi boşaltacağım? Anarya mı girseydik?
Başlat diyor. Yerin altına bırakacağız arkadaşlar. 1218. Bakalım kaç lira kazanacağız. Zaten yazacak da orada. Yap abicim satışını. Yap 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 yap. Oh. 4852 TL. Evet. Zaten ben o aleti 4000 liraya kiralamışım. <laughs> Ya çok bayağı karsız bir iş oldu arkadaşlar ya. Çünkü neden abicim? Tarla çok küçüktü. O tarlanın büyük olduğunu düşün. Kocaman bir tarla olsaydı. Mesela zeytin ekelim, tamam mı, bir dahaki sefere? Arabalara bak lan, geliyorlar oradan. Zeytin ekelim bir dahaki sefere, tamam mı? Ama zeytin tarlasını mesela şu önümdeki bu tarla var ya, bakın burası. Bakın burası. Bu tarlaya ekelim zeytinleri, zeytin ağaçlarını. Böyle upuzun olsun. Buradan biraz daha fazla kar edelim. Tarla küçük olduğu için tabii ki mantıklı olarak gelirimiz de düşük oldu ama olsun efendim. İlk üzüm ekim ve ilk üzüm hasat ve satış işlemini gerçekleştirmiş olduk. Son iki videoda böylece. Bir sonraki videoda görüşene kadar, burası video sonu olsun, bölüm sonu olsun. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın efendim. Bay bay.